Milleti sen yetersin ey kardeşim, umutla kol kola her zamanki gibi inan, inan, inandığın yolda yürü. İnan,
İşte ardından yol yürümekten onur ve gurur duyduğumuz lider, AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
inan,
Sevgili Tekirdağlılar, AK Parti Tekirdağ Teşkilatımızın değerli mensupları, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, değerli dava ve yol arkadaşlarım. Sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Buradan Çerkezköy'ü, Çorlu'yu, Ergene'yi, Hayrabolu'yu, Kapaklı'yı, Malkara'yı, Marmara Ereğlisi'ni, Muratlı'yı, Saray'ı, Süleymanpaşa'yı, Şarköy'ü selamlıyorum. Tekirdağ'ın tüm ilçelerindeki, mahallelerindeki, hanelerindeki kardeşlerimi yürekten selamlıyorum. Alemi titreten fatihler gördün. Bugün özlediğin fetihler gördün. Rabbimden nice lütuflar gördün. Vazgeçilemez Tekirdağ'ımsın. Fetihler gören, fatihler gören, Rabbimden lütuflar gören Tekirdağ. Gaza medeniyetimizin solmayan goncası, gönül medeniyetimizin parlayan incisi Tekirdağ. Rumeli deyince gözleri buğulanan, hasreti de, acıyı da, sevinci de iliklerine kadar yaşayan onurlu Tekirdağ. Sadece destan yazmakla, destan yaşamakla kalmayan, kendisi de taşıyla, toprağıyla destan olan Tekirdağ.
Rabbime yaklaşık 1,5 yıllık aradan sonra bugün Tekirdağ'la bir kez daha buluşmayı nasip ettiği için hamdü sena ediyorum. Tekirdağ 2019 seçimlerinde büyükşehirde %44'e ulaştı. Ama maalesef bu yeterli olmadı. İnşallah bir dahaki seçimde gayretimizi artırarak, Tekirdağlılarla muhabbetimizi güçlendirerek %50'nin üzerine çıkacağız. Buna hazır mıyız? Buna var mıyız? Maşallah. Türkiye'nin 2023 hedeflerine ulaşma mecburiyeti hiç olmadığı kadar gerekli hale gelmiştir. Ülkemizi 2023 vizyonuyla buluşturan parti olarak bu hedefleri hayata geçirmekte yine bizim görevimizdir. Sadece bununla kalmayacak. Bizden sonraki nesillere güçlü bir 2053 vizyonu miras bırakacağız. Bu tarihi ve kutlu mücadelede Tekirdağ'ı en önde görmek istiyoruz. Buraya gelmeden önce 41. Komando Tugay'ımızda sancak teslimi törenine katıldım. Kongremizden sonra Tekirdağ, burada şimdi ismini de açıklıyorum. Tekirdağ İsmail Fehmi Cumalıoğlu Şehir Hastanesi'nin açılışını yapacağız. Fehmi Cumalıoğlu abimiz gençlik yıllarımızda birlikte siyaset yaptığımız bir büyüğümüzdür. Hayrabolu ve 1912 doğumlu ve yıllarca bakanlıklar yaptı. Başhekimlikler yaptı. Hayatı dolu dolu olan bir büyüğümüzdür. Yanılmıyorsam da 96 yılında rahmetli oldu. Ve dedik ki bir Tekirdağlı olarak, Hayrabolulu olarak bu şehir hastanemize İsmail Fehmi Cumalıoğlu abimizin ismi yakışır.
Çünkü bize bu büyüklerimizi unutturmamak yakışır. İnşallah bu hastaneyle artık İsmail Fehmi Cumalıoğlu abimiz de unutulmazlar arasına girmiş olacaktır. Büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasını en iyi işte bu fotoğraf anlatıyor. Bir yanda kahraman ordumuzla sınırlarımızda ve sınırlarımızın dışında milletimize huzur verecek, dostlarımıza güven verecek, düşmanlarımıza korku salacak bir Türkiye var. Diğer yanda şehir hastaneleriyle, yollarıyla, köprüleriyle, okullarıyla, Karadeniz'de bulduğu doğal gaz başta olmak üzere enerji projeleriyle, sanayisiyle, ihracatıyla güçlü bir altyapı inşasına devam eden bir Türkiye var. Aynı şekilde dış politikadaki onurlu duruşuyla bölgesinde ve dünyada sözünü dinleten, itibarını yükselten, etkisini artıran bir Türkiye var. AK Parti geçtiğimiz 18 yıldaki başarılarıyla ülkemizi bu noktaya getirdiği gibi inşallah önümüzdeki dönemde daha büyük başarılarla milletimizin umudu olmayı sürdürecektir. Unutmayınız, ülke ve millet olarak en az bir asır önce yaşadığımız dönem kadar kritik bir süreçten geçiyoruz. Vatan topraklarına gözünü dikenlerden milletimizi birbirine düşman etmeye çalışanlara kadar tüm şer senaryolar tedavüle sokulmuştur. Hamdolsun Allah'ın yardımı, milletimizin feraseti, bizlerin gayretiyle bu oyunların hepsini de boşa çıkardık. Milletimiz büyük ve güçlü Türkiye idealinden vazgeçmediğini, bunu hayata geçirme sorumluluğunu da yine AK Parti'ye verdiğini her mücadelemizde yanımızda bulduğumuz desteğiyle bunu gördük.